Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. Yanımda Ela var gördüğünüz gibi.
Evet. Görmedim. Kaç şapka geldi bana.
Gördüğünüz gibi.
Bir dakika bakayım. Sanırım şapka geldi bana.
Bana geldi mi acaba? Bir bakayım.
Gelmemiş. Ya gelmemiş.
Ben de bakayım mağazadan.
Bana geldi diye göründü.
Bende de dün göründü.
Gelmemiş.
Gelmemiş arkadaşlar. Bana da gelmemiş.
Görevlerim tamamlandı.
Ha, bu hareketi alacağım arkadaşlar. Hemen kuşam.
Ha, bende o var.
Tamam. Aldım. Şimdi buradan çıkıp etkinliklerden
44. seviye oldum.
Ela'yı davet edeceğim. Ela seni davet edeceğim.
Tamam.
Ediyorum.
Evet.
Ettim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ela yanımda. <laughs> Bu arada kanalıma abone olmayı kanalıma
Arkadaşlar benimle izlenenler çok görüntüleniyor diye benimle çekiyor hemen.
<laughs> belki çok görüntülenmeyecek.
Aa, benim burada kankam var. Bakın burada benim ikizim var arkadaşlar. Ama ikizim öldü. Nedense.
İkizini sana nasıl görsünler?
Neredeyim?
Ela arkamdaki gözükmüyormuş.
Ne?
Görünmez olunca arkamdaki gözükmüyormuş.
Orada gözüküyordu. Ben görüyorsun.
Gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
He tamam. Öldü mü?
İkimiz kaldı. Üçümüz kaldık. Eminim ben kazanamayacağım. Bunu biliyorsunuz.
<laughs>
Eymen ya, bir anda önüme çıkma.
Atmayacağım, atmayacağım.
Görürsün sen.
Ah, yapma. Yaklaş bana, yaklaş bana, yaklaş.
Ölürsün sen. Ya hayır hayır. Ama ben seni öldürmedim. Ben seni gezdirdim.
Ya öldüm.
Öldüm.
Evet, şimdi ayrıldın ya.
Ayrıl.
Ben şimdi ödülüm var bir şey.
Bir dakika, benim de ödülüm var.
Benim görevim var. Görevimden özel görev. Tamam.
Benim.
Tamam. Görev kısmında benim hiç görevim yok şu anda. Özel görevlerden bir tane yapmışım.
Hadi. Ben seni davet edeceğim bu sefer.
Evet. Ettin tamam. Katıldı. Heh, geldi. Hadi. Evet arkadaşlar, karakterimi de böyle yaptım. <laughs>
Bakayım.
Robotişko yaptım. Robotişko.
Ya benim karakterimi de arkadaşlara göster. Tamam.
Ne?
Benim karakterimi de arkadaşlara göstereyim.
Evet, o karakter. Zaten senin karakterini gördüler.
Gördüler.
Hı-hı. Elan karakterini gördünüz değil mi arkadaşlar?
Benim ismim Jüpiter.
Oy, en sevdiğim bu. En sevdiğim, çok seviyorum.
Benim de.
Block Dash efsanevi.
Umarım herkes mutlu olur.
Evet, başlıyoruz. Ela ben taktik deneyeceğim bir tane. Bakalım olacak mı?
Ya yine onu deniyor. Ölersen benden söylemesin.
Ölmedim.
Ne, birisi beni tuttu. Ha?
Attı mı?
Atmadı burada.
Seni tutacağım ama atmayacağım.
Ha, tamam atma.
Koruyacağım.
Koru beni. Koru. Ben de seni dur tutmaya çalışacağım. Kayboldum. Neredesin?
Heh, görünmez olmuştum.
Gel.
Tamam. Atma. Gerçekten atma.
Tamam.
Dur. Taktik deneyecektim neyse. <clears throat>
Ben de bu çocuk nereden çıkacak acaba diye düşünüyorum.
Bir. Pır uçu.
Dalga geçen ben ama öleceğim.
Öldün. Öldüm.
Ölmedim. İzle beni.
Tamam. Hadi. Aa, ölecek ölecek ölecek. Hayır hayır Ela. Ah, geçti.
<laughs> Ölün arkadaşlar.
Zort.
Ben kazanacağım. Ben kazanır mıyım Eymen?
Kazanırsın. Senin yerine oynayabilir miyim? Sen zorlanırsın. Sen zorlanırsın ya, ben bana ver.
Hayır. Sonra sen de ölürsün.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Direkt ölmeyeceğim. Direkt.
Hayır istemiyorum. Oha!
Burayı yapamazsın. Burayı ver.
Eymen! Öldüm neyse. Ama bayağı zordu arkadaşlar burası.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Ettim Ela'yı davet. Geldi. Evet, şimdi oyna dedim. Turkish.
Sonra karakterimi değiştireceğim ben.
Tamam, değiştir. Hadi be, güzel bir şey gelsin ya. Oo, çok zor bu. Öyle yapıyorsun da geçebilir misin acaba?
Geçemem. Oynuyor. <laughs>
<laughs> Evet. Oh. Az kalsın gidiyordum. Gittin mi? Hayır, gitmemişsin.
Birisi beni birazdan tutabilir.
<clears throat>
Ben eskiden bunu geçemiyordum.
Görünmez oldum.
Ay ben de öleceğim. Ölmedim. Ay yandan böyle bir şey geliyormuş, haberim yok. Ya, ay, ay.
El orası boşluk bu arada. Diyebiliriz.
Ay birisi beni öldürdü sanırım. Öldürmedi ama öldüm.
Aa, ben de öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz.
Ben seni davet edeceğim. Pardon, ben karakterimi değiştireceğim. Davet etme beni.
Tamam. Sana davet edeceğim.
Tatlı bir kız.
Edeyim mi?
Dur.
Burada ettim.
Evet.
Zor. Evet, şimdi hangi bölüm gelecek?
Merak ediyoruz.
Oo, aynısı geldi. Başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Bir, başla.
Evet, şimdi buradan gidelim.
Ben ilk önce bunun gelmesine sinir oluyorum.
Ela karakterin.
Sen miydin bu?
Ya ben duvarın içinden geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum.
Ay, ay, ay. Ya tutacaktım. Şu kız çocuk beni tutacak gibi görünüyor he. Ay tam üstüne atladım lan ya lazerin.
Kaç. Kaç kaç kaç. Oh, lazer. Lazer.
Lazeri. Bayağı zorlaştı.
Oha!
Ben orada ölmüştüm. Aa! Hadi koçum yaparsın.
Yes!
Ben ayrılacağım, bunu bekleyemem.
Geçtim arkadaşlar.
Ben ayrılacağım, bekleyemeyeceğim.
<laughs>
Ya olmadı.
Huhu arkadaşlar. Çok iyi. Kazandık. Baksana ne yapıyorum?
Bende de öyle var.
<sighs> Veya seni davet edeyim mi?
Ben bir dakika yine karakterimi değiştirme fikri aldım.
Oha, her zaman da karakterini değiştir.
<laughs> Ne yapayım Eymen karar ver.
Bu kalsın, bu kalsın. Bu çok güzel.
Tamam ya. Efsanevi.
Edeyim seni davet.
Evet.
Ettim. Evet Ela gel şimdi oyna dedim.
Ya gözlerim çok tatlı benim. Dede.
Bunlar iki de, onlar iki de var gerçekten.
Hı?
Onlar iki de var, ben onu istiyorum. Hem o zaman ikiz olurduk.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ne olur hepsi noob olsun.
Hepsi pro.
John'undakine bak Eymen. Baksana ne şöyle.
Of, onu gördüm. Aa, eğlendin mi?
Eğlenmedim, az daha eğleniyordum. Sene?
Ben eğlenmedim. Aa, eğlendim be.
Ay ben de eğlendim.
Aynı anda eğlendik.
Çık.
Çıktım. Al.
Neye bak?
Edeyim seni davet.
45. seviye oldum. Bilese git. Bless. Benim 27 tane var.
Şok.
50.
Alsana şunu.
seviye. Ne?
Alsana şunu.
Bunu mu? Yeniden karakterim.
Ettim seni davet.
Bir dakika, başka bir şey alabiliyor muyum?
Hayır. Çık oradan.
Tamam.
Çık.
Evet.
Arkadaşlardan gel. Zor. Geldi. Karakterim robot. Ben robota döndüm.
Robbie. Robbie. Robbie.
Tavşan mı? Ben tavşan.
Ya yine mi lazer?
Cem senin ikisini gördüm şeyde. Ana ekranda.
İkizim neredesin?
İkizin öldü.
Neden? Neden? Neden?
İkizini çöpe götürdüler.
Benim ikizim çöpe gitmez. Aa, senin ikizini gördüm.
Bakayım. Ha burada. Merhaba arkadaşım sen değil mi? Ha, ben de kayboldum. Gördün mü?
Öleceğim.
Öldün mü?
Ölmedim. <laughs> Tut it. Ay, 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 az da ölüyordum ve öldüm.
Eğlendin.
Az da ölüyordum ve öldüm.
Baba bari par par.
İkiniz mi kaldınız? Evet.
Şimdi üçümüz kaldık.
Üçünüz. Uy. Uy.
Of.
Uy. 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 Uy.
Oha.
Oha! Yemin billahi oha. Oğlum bu ne? Yuh. Öleceğiniz. Maşallah sana. Bir kişi öldü.
Hiçbir şey göremiyorum. Ha! Uf. Ekranı döndüremedim be. Yok artık.
Abart.
Oha. Ne yaptın?
Geçmememiz için her şeyi yapıyorlar da.
Of. Ama çok iyi oynadım değil mi?
Evet.
Ya ayıramıyorum.
<laughs>
Oyna. Bak oyun hareketi yapıyor.
Evet.
Nasıl la? Benim aynısını yapıyor.
Kankasınız ha? Ha, kankasınız ha?
Ama ismi değişik.
Davet ediyorum seni.
Ha?
Tamam gel. Bido. Tamam.
<laughs> Başladı. O en sevdiğim. Ya ben bunu çok seviyorum. O taktiği denemeyeceğim. Acil bir durumda deneyeceğim.
Benim. Acil durumda mı? Tamam.
Mesela eleniyorsam mesela.
Arkadaşlar bakın bu benim. Eymen yanıma gel lütfen. Bakın bu benim.
Zor.
Bakın bu benim.
Gördüler, gördüler. 100 kere gördüler.
Karakterim güzel mi? Karakterim güzel mi arkadaşlar?
Eğer Ela'nın karakterini beğendiyseniz abone olun. Benim karakterimi beğendiyseniz de like atın.
Neden benim abone acaba?
Çünkü senin karakterin efsane, benimki destansı.
Ya! Şimdi abone ol. <laughs> Bir de 10 milyon abone oluyor.
<laughs> Evet. Oy, iyi ki de görünmez olmuşum, beni tutarlar yoksa.
Ya beni de tutacaklar aga. Allah. Aga.
Au, zıpladım hop.
Aga.
Görünmez oldum. Ela'nın karşısına çıktım.
Şimdi çabucak görünmez olur. Aa, beni tutacaklar. Aa.
Heh, geldim.
Beni tutacak şu çocuk.
Hadi ya, zor bir şeyler gelsin.
Bak şu çocuk beni tutma. Aa, aa, Eymen.
Çok kolay ya. Çok kolay. Biraz zor bir şey gelsin.
Şimdi zor şey de ölecek.
Ben zor şeyleri daha iyi yapabiliyorum.
Gel bakayım buraya.
Tutma. Tutma sana.
Aa!
Ya ne yaptın? İkimiz de eğlendirdin ya.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Geçecektim, geçemedim.
Ya. Ediyorum seni davet. Ben edeceğim.
<laughs> Hayır, ben edeceğim.
Bak ikimizinki de dondu la.
<laughs>
İkimizinki de dondu.
Hayır, çıkıp tekrar gir.
Bence de. Evet arkadaşlar, çıkıp bir daha gireceğiz.
Dan dan dan.
Giriyoruz. Arkadaşlar. Evet, başlayacağız.
Bizim oyun saatimiz bitti mi?
Yo, daha bitmedi.
Kaç saat var?
Bilmiyorum. Evet, başlıyoruz. 10 saat sonra. Hadi, benimki girmiyor. Heh, girdi. Tamam.
İlk önce giren partiyi yer.
Yap.
<laughs>
Ne yaptın?
Sen bana yapmıştın, şimdi ben sana yaptım. Sen bana yapmıştın, şimdi ben sana yaptım. Gel hadi.
Gelmedi. Gelmedi.
Neden? Ay deniz diyorum sana.
Çık oradan. Çık çık çık.
Neden?
Çık. Ben edeceğim.
Ya arkadaşlardan gelsene.
Ben edeceğim. Ben edeceğim. Ben edeceğim.
Hep sen ne diyorsun? Hep sen ne diyorsun beni?
Gelemiyorum. Olmadı diyor. Yani gerçekten olmadı diyor.
Bir bak.
Yok.
Neden ya?
Çık, ben davet edeyim seni.
Etsene lan.
Ettim be.
Uş. Kavga çıktı burada. Komşular.
Hadi başlıyor. 14 dakika olmuş.
Ya yine mi lazer?
Ya be.
Şimdi Eymen kazanır. <laughs> O ya.
Ben kazanmıştım.
Peki Eymen'in bu oyunda tahi olması.
Hop.
Ulan biraz bak.
Ah.
Uy, az kalsın eğleniyordum. Aşağı düşecektim.
Birazdan seni eğlendirirsem.
Eğlendim bak isterim. Zıpladım. Sort. Uya.
Ağzımı patlatayım ya.
Oh. Zıpladım. Tamam zıpladım. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Neredeyse öldü gözümüzün önünde.
Oh.
Aa!
Arkadaşlar.
Öldüm.
Az kalsın ölecektim. Arkadaşlar.
Hemen ikiniz kaldınız.
Aa, lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Ha, bir de benim hareketimi yapıyor. Tuh sana tuh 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 tuh. 100.000 kere tuh. Evet arkadaşlar. Benim görevim.
Benim görevim tamamlandı.
Benim de.
10 kere oyun oynama. Eymen.
Benim görevim ise şey. Değişik bir şey anlamadım.
Benimki 10 kere oyun oyna. Oh!
Tamam. Of. Bak seninki kaç sayı? 709. Benimki de az.
Benimki kaç?
Az kaldı ama seninle yakınız. Aa, başlangıç kutusunu açacağım ben. Sen de.
<laughs>
Hadi.
3 saat sonra açacak.
4 saat sonra açılacak.
Benimki 3 saat çarkım. Neden?
Teklifler. Ya ama hala ama onu söylüyor yok.
Biz bugün çark açtık mı?
Hayır açmadık. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.